Söylerim. Bak ben açık söylüyorum. Beşiktaş istediği kadar kadrosunu bütün oyuncuların benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımı nedir?
Başına. Wellington dışarıya attı.
Ersin Krevet geldi yerden. dört sıfır oldu skor.
Tabii bize göre defansif ama burada ofansif
Giannoulis ortaya çevirdi, tehlikeli pozisyon Solis. Akko oyuncu ceza sahası ortaya çevirdi, tehlike, aman aman diyeceğim. Yani hakikaten.
Bir sevinç yumağı.
Yani bu galibiyetler onların eseri. Stres yaratsın. Biz hayatımız boyunca büyük takımda şampiyonluğu oynadık zaten. Niye stresli olalım ki yani? Biz orada olmaya alışık bir camiayız. O yüzden stres yaratmaz.
Bundan beş sene önce büyük yıldız olacak denilen bir oyuncu bedelsiz veriyor. Demin sana sorduğum soruyu hatırla. Evindeki herhangi bir şey bedelsiz birine verir misin? Bir de değerli bir şeye de sana göre. Hayır.
Siz kesin vermezsiniz de ben düşünürüm yani.
Sen de hayatta vermezsin. Evinde bedelsiz verdiğin şey çöpe atacağın şeydir.
Yani?
Çöpe atacağın şeydir. Aboubakar şu andaki gelişmelere bakarsan çöp.
Döndü arkadaşına. Ceza alanı dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut. Mensah. Ghezzal. Orta. Ceza alanı bir kafa ikinci gol.
Power and the money, money and the power. Minute after minute, hour after hour. Everybody's running, but half of them ain't looking what's going on in the kitchen. But I don't know what's cooking. They say I got to learn, but nobody
Kudu. Onu düşündü ama Luyindama ikinci hamle. Tehlike var Larin. Döndü. N'Koudou. Top ağlarda. N'Koudou attı iki sıfır. Beşiktaş doksan artı birde. Farkı ikiye yükseltti N'Koudou.
Ghezzal bıraktı Rosier'e. Onun ortası, ceza sahası, gol pozisyonu ve gol! Josef de Souza!
Ve Beşiktaş şampiyon.
Şampiyon sevgili seyirciler. iki bin on altı on yedi sezonundan sonra Beşiktaş bir kez daha şampiyon Süper Lig'de.